Hayır olmak isteyen bir gezgin Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Bezirganın önde gideni zengin Dengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicine Yaşama hep çetil metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Vay <laughs> haline elekti <elinenin gülüyor> hayata ağlamakta başlayan bu yıl <laughs> gördü geleceği Bir dilim ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi Düşünenin düşeninde dostu olmamış gibi vatan olsun Müttefik de belli değil ittifakta Fikrat mücadele kazanmak Zafere koşmak Yenilince ağlamak Yenmek için bile yapmak Her sonuçta pay kapmak Dünya olmuş Taştan bozmak kalplerse hep kanla dolu ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Yok bir rengim ben. Kanadımı kırdı, duruşamadım anne.